Bazı uzmanlara göre Büyük İskender'in babası sırlarla dolu bir kraldı. İkinci Filipos'un oğlu İskender, İsa'dan önce yaklaşık olarak üç yüz elli altı yılının Temmuz ayında dünyaya gelmiştir. Aleksandros'un annesi sahip olduğu coşkuyla bilinen Olimpiyas'tı. Büyük İskender'in annesi babasının dördüncü eşiydi. Kendi zamanının ve kendisinden sonra gelen zamanların ünlü düşünürlerinden olan Aristoteles'ten ahlak, felsefe ve politika üzerine birçok şey öğrenen İskender, bilgiye ve bilime oldukça da meraklı bir karaktere sahipti. Zannımca bu sebepten dolayıdır ki Aristoteles Büyük İskender'i öğrenme konusunda herhangi bir sınırlamaya tabi tutmadı. Aleksandros, Aristoteles'ten oldukça değerli bilgiler elde etmişti ve bu derslerin devam etmesini istedi. Ve Aristoteles de Büyük İskender'e çok daha fazlasını öğretti. Ancak Büyük İskender bir konuda Aristoteles'in aksini düşünüyordu. İskender'in yabancılar konusunda düşüncesi Aristoteles'in fikrinden, savunduğu düşünceden çok daha farklıydı. Ona göre Makedon halkı yabancılarla karıştırılmalı ve ortaya sentez bir kültür ortaya çıkartılmalıydı. Büyük İskender, Pers İmparatorluğunu yıktıktan hemen sonra kendi ismini verdiği kentler kurdurdu ve başka milletlerin inançlarına saygı göstererek Asyalı kızlarla evlendi ve askerlerinin de bu yolda gitmelerini teşvik etti. Ordusundaki askerleri ve komutanları Asyalılardan seçerek daha sonradan bizlerin Helenistik çağı diyeceğimiz yeni bir dönemin temellerini atmış oldu.
İskender'in eğitilmesi için başka öğretmenler de görevlendirilmişti elbet. Ve İskender, hocalarından Homeros'u ve destanlarını da öğrenmişti. Büyük İskender'in Homeros'un destanı olan İlyada destanının kahramanı Akalı Akileos'a olan hayranlığı, ona benzemeyi isteyebilecek kadar büyüktü. Büyük İskender daha küçük yaşlarında, erken yaşlarda elde ettiği askeri deneyimleriyle babasını umutlandırmayı başarmıştı. Milattan önce üç yüz otuz sekiz yılının Ağustos ayında Makedonya'nın girmiş olduğu Khaironia Savaşı'na Süvari Birliği'nin başında katılmış olan henüz on sekiz yaşındaki Büyük İskender, kendisine verilen görevi fazlasıyla iyi bir şekilde yerine getirdiği için bu savaş Makedonya'nın lehine sonuçlanmıştır. Bu savaştan sonra Büyük İskender'in babası ikinci Filipos, Büyük İskender'in yapmış olduğu bu büyük kahramanlıktan ne kadar memnun olduğunu ve ne derecede gurur duyduğunu şu sözlerle ifade ediyor. İskender'e Makedonya küçük gelecek ve ben artık değiştirilmesi mümkün olmayan pek çok şey hakkında pişmanlık duyacağım. Büyük İskender'e duymuş olduğu hayranlıkta babası yalnız değildi. Kendisinden sonra gelmiş olan, birbirinden ünlü ve birbirinden güçlü birçok komutanın da hayranlığını kazanmıştı Büyük İskender. Bu ünlü komutanlara ve yöneticilere örnek olarak Sezar, Pompeius, Augustus, Caligula, Caracalla gibi Roma'nın ünlü yöneticileri ve komutanları ve ayrıca Pontus Kralı dördüncü Mitrades ve Fransa'nın ünlü generali Napolyon gösterilebilir. Ancak böyle düşünmeyenler ve Büyük İskender'in hayranlık duyulacak bir karakter olmadığını savunanlar da vardı. Mesela Roma'nın Stoacı filozofu Seneca ile Lucianus, Aziz Augustinus ve Dante gibi bazı aydınlar ve hümanist insanlara göre İskender hayran olunmayacak biriydi. Onlara göre İskender, kentleri yakıp yıkan, hiç acımayan ve savaş açtığı milletin adeta azabı olan bir insandı. Ve ayrıca onların nazarında İskender, akıl sağlığına güvenilmeyen ve felaketi sadece düşmanlarına değil, dostlarına da yaşatan zavallı bir insandı.
Yani kısacası Büyük İskender'in, namı diğer Aleksandros'un hayranları olduğu gibi hayran olmayanlar da vardı. Ve onlara göre işin özü şuydu: İskender nehirleri kana bulamaktan çekinmeyen, yeryüzüne felaket olan, yakıp yıkma işlerini seven bir tirandır, katildir, hırsızdır.